Kars Sabri Özel mağazasında yüzde elli kış kampanyası başladı. Kars merkezde hizmet veren Sabri Özel mağazası, yeni kış sezonuna iddialı bir başlangıç yaptı. Aralık ayı sonuna kadar devam edecek kampanya kapsamında, mağazada tüm ürünlerde net yüzde elli indirim kampanyası başladı. Hem şıklığı hem de kaliteyi bir arada sunan marka, geniş ürün yelpazesi ve ulaşılabilir fiyatlarıyla Karslılara avantajlı alışveriş fırsatı sağlıyor. SabriOzel, yıllardır Türkiye genelinde modern ve zarif giyim çizgisiyle öne çıkan bir marka olarak bilinirken Kars mağazası da bu geleneği sürdürüyor. Yeni sezon koleksiyonunda yer alan takım elbiselerden montlara, ayakkabılardan gömleklere kadar pek çok kategoride ürün, hem günlük giyim hem de özel günler için her tarza hitap ediyor. Müşterilerin en çok ilgi gösterdiği ürünlerin başında farklı drop seçenekleriyle sunulan takım elbiseler yer alıyor. sekiz drop, dört drop, beş drop ve altı drop gibi geniş beden ve kalıp aralıkları, her yaşa ve vücut tipine uygun seçenekler sunuyor. Bunun yanı sıra kış aylarında en çok tercih edilen kaşmir karışımlı paltolar, su ve rüzgar geçirmez montlar, kaliteli dokuma kazaklar ve klasik kabanlar da kampanya kapsamında önemli indirimlerle satışa sunuluyor. Ayakkabı, kemer, çorap, kravat ve kaşkol gibi tamamlayıcı aksesuar ürünlerinin yanı sıra keten, kot, kumaş ve tansel pantolon seçenekleri mağazanın geniş ürün yelpazesini oluşturuyor. Ayrıca kışlık bot ve yeleklerde de müşterilerin ilgisini çekecek fiyat avantajları bulunuyor. Kaliteli kumaş yapısı, modern tasarım anlayışı ve her bütçeye hitap eden fiyat politikasıyla Sabri Özel mağazası, Kars'ta giyim alanında önemli bir alışveriş noktası olarak öne çıkıyor. Geniş beden seçenekleri, spor ve klasik giyim ürünleri, özel günler için smokin takımları ve günlük hayata uygun tek ceket çeşitleri, kampanya süresince yarı fiyatına sunuluyor. Adres: Cumhuriyet Mahallesi Haydar Aliyev Caddesi No yüz bir A, Kars Merkez. Kars'ta kaliteli ve şık giyim arayışında olan vatandaşlar için büyük fırsat sunan Sabri Özel mağazası, Aralık ayı boyunca sürecek yüzde elli indirim kampanyasıyla müşterilerini ağırlamaya devam ediyor. Kampanya süresince mağazaya gösterilen ilginin artması beklenirken, yeni sezon alışverişini avantajlı hale getirmek isteyenlerin bu fırsatı kaçırmaması öneriliyor.